Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anında çekim yapabileceğiniz bir siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizin adı LİTECOİNMİNER arkadaşlar. Bu sitede LİTECOİN kasacağız arkadaşlar. Siteye kaydolmak için adınızı, soyadınızı veya kullanıcı adı falan istemiyor arkadaşlar. Sadece LİTECOİN adresinizi girerek giriş yapabiliyorsunuz. LİTECOİN adresinizi de Paribu diye bir uygulama var. Buradan alabilirsiniz. Buraya da girip kaydolup sonra buradan cüzdan kısmına gelip arkadaşlar cüzdan kısmından LİTECOİN kısmı var. Buna tıklayıp arkadaşlar buradan adresi kopyalayabilirsiniz. Adresi kopyalayıp buraya yapıştırdıktan sonra madenciliğe başla tuşuna basarak arkadaşlar ben robot değilim onaylayıp giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sitemize giriş yaptık. Gördüğünüz gibi zaten direkt karşımıza ne kadar Litecoin'imiz olduğu çıkıyor. Sitede arkadaşlar nasıl LİTECOİN kasacaksınız hemen onu söyleyeyim. Sadece arkadaşlar size bıraktığım aşağıdaki linkten girip LİTECOİN adresinizi girip giriş yaptıktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü bu site kendiliğinden madenciliğini yapıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece çekim yapacaksınız arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burada çekim kısmı var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi çekil kısmı var. Çekil kısmına tıklayıp burada çekeceğiniz tutarı yazıp ve onaylayarak sizin en başta girdiğiniz LİTECOİN adresinize paranız 5 veya 10 dakika içerisinde gidiyor arkadaşlar. Zaten ben daha önceden 3 kez çekim yaptım arkadaşlar. Onu da göstereyim size hemen. Burada hesap kısmı var. Hesap kısmına tıklayarak arkadaşlar daha önceden çekim yaptığınız yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çekim yaptıklarınızı görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar eğer kazancınızı arttırmak istiyorsanız da burada versiyon kısımları var arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. En pahalısı 4 Litecoin'miş arkadaşlar. Bunlardan da isterseniz alabilirsiniz. Ondan sonra sitenin dediğim gibi linkini aşağı bırakacağım. Paribu sitesinde linkini aşağı bırakacağım. Bu Paribu'da arkadaşlar coin alım satım bir sitesi. Buradan da giriş yapabilir. Buradan alım satım yapabilirsiniz. Burada size çektiğim tutarları göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çektiğim şeyler gelmiş buraya da. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Anlamadığınız ya da sormak istediğiniz yerler olursa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Size yardımcı olurum.
Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim. Bazenleri böyle sıfırlanıyor siteyi yenilediğinizde arkadaşlar. Yani sizin eski paranız yerine geliyor. Bazen site yeni olduğundan dolayı böyle hatalar yapabiliyor. Onun için endişe etmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.